Şimdi şöyle söyleyeyim, oldukça hatalılar. Yani çok yanlış bir strateji, bunu bir ay önceki programda da söyledim. Birincisi, İmamoğlu'nun kişisel kimliğini C H P'nin kurumsal kimliğinin önüne geçirdiler. Namık Kemal Zeybek de belirtti. İmamoğlu Süleymancıların yanında yetişmiş, ANAP'la ilgisi olan, daha sonra Akçaabat, Akçaabat köfteciliği yapmış, sonra müteahhitlik yapmış, sonra belediyeye girmiş. Yani ve görüşleri itibarıyla da hani açıkladığı görüşler Cumhuriyetçi tabanla fazla uyuşmayan görüşler. Onu açık olarak söyleyeyim. Şimdi burada bir siyasi partiden ve ana muhalefet partisinden toplum ne bekler? Alternatif olmasını bekler. Nasıl bekler? Kadrolarıyla alternatiflerini açıklamalarını beklerler. Fakat bu İmamoğlu ısrarı şimdi C H P ne yazık ki şeyi bırakmış, Türkiye için iktidar olmayı bırakmış durumda. Parti içerisindeki iktidar savaşını veriyorlar. Yani orada ÖZGÜR Özel ve arkadaşlarının bütün çabası İmamoğlu'nun desteğini alabilmek, Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı mücadele edebilmek. Onun için bu otuz Haziran veya daha sonra gelecek mahkeme kararı C H P içerisindeki bu mücadeleyi belirleyecek. Kimin yani eğer mutlak butlan kararı gelirse bilmiyoruz biz yani ve şey de bunun farkında. İktidar da bunun farkında. Yargıyı olduğu gibi siyasal bir araç olarak kullanıyorlar ve bunun zamanında belki bu otuz Haziran'da olmaz, belki biraz daha uzatırlar. Yani madem ki şey İmamoğlu ve arkadaşları çok ciddi hata yapıyorlar. İmamoğlu çünkü kimse İmamoğlu'nun derdinde değil. Yani size ben daha önce Toplumsal Araştırmalar Derneği'nin yirmi dört yirmi beş Mart'ta yani İmamoğlu'nun hemen tutuklanmasının hemen akabinde yapılan araştırmalarda e, gençlere sorulan soru nedir? Neden siz bu protestoların içindesiniz de sorulduğunda İmamoğlu yüzde on bir sadece, yani hemen akabinde. Ya insanlar yoksulluk içinde perişanlar, yolsuzluklar almış başını e, gidiyor. İnsanlar gelecek kaygısı, gençler diyor ki biz gelecek kaygısı e, duyuyoruz. Yani bütün dertleri gelecek, demokrasi ve adalet. Yani İmamoğlu kimsenin umurunda değil. Şimdi C H P'de neden böyle bir ısrar var? İşte dediğim gibi orada e, bir iktidar e, savaşı var. Ne yazık ki C H P bu şeylerin içerisinde kaldığı için e, iktidara, Türkiye iktidarına oynayamadı. E, işin ilginç tarafı da e, bu kişileri yani getirdiği, yani Özel'i, diğer arkadaşlarını getiren kişi de e, Kemal e, Kılıçdaroğlu, onların e, yakın arkadaşlarıydı. E, dört Kasım'daki e, kurultay sonuçlarına e, kadar. Ondan sonra şimdi Birbirlerine e, ne yazık ki e, çok ciddi rakip, bir rakibin ötesinde e, düşmanca davranıyorlar. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'ya sen konuş, sen konuş e, baskı yapıyorlar. O yok ben konuşmadım diyor. Efendim e, e, bir genel parti genel başkanı çıkıyor. E, Kılıçdaroğlu İmamoğlu'na demiş ki tertemizdi. E, Kemal Kılıçdaroğlu'nun avukatı yayınlıyor. Böyle dedikodularla uğraşıyor. Peki hangi ortamda böyle dedikodularla uğraşıyorlar? E, bakın bu e, akşam e, motorine e, üç otuz iki litre başına üç otuz iki kuruş zam yapılacağı akşam. Yani e, elli iki lirayı geçecek motorinin e, litresi. E, düşünün. E, on dört Haziran'da motorinin litresi e, kırk yedi liraydı. E, kırk yedi lira on iki kuruştu. E, şimdi e, elli iki lira e, elli iki kuruş e, falan olacak. Ama öte taraftan e, biraz önce belirttiğim gibi Türkiye'de e, bölgesinde çok ciddi jeopolitik e, gelişmeler var. Bunlara gebe C H P'nin hiçbir önerisi yok. E, Geçtiğimiz hafta içerisinde mecliste bir e, tezkere e, kabul edildi. O tezkerede e, efendim şeyi kınıyorlarmış.
Kınama tezkeresi.
Oy birliğiyle geçmiş.
Kınama.
Oy birliğiyle. Bakın ben e, mecliste bulundum. Mecliste olsaydım ben hayır derdim. Hayır derdim. Neden mi hayır derdim? Kınamakta bir şey olmaz. Sizin yüreğiniz Kürecik radar üssünü kapatmaya yetiyor mu? Bugün eylem zamanı. Bugün laf zamanı falan değil. Ha, Özgür Özel'in yetiyor mu? C H P'nin yetiyor mu? Ha, siz kimden alıyorsunuz emirleri? İktidarın nereden emir aldığı belli. Kürecik radar üssü İsrail'e erken uyarı sistemi veren sistem. Eğer siz gerçekten İsrail'in soykırımlarını, saldırganlığını kırıyorsanız o zaman sizin elinizde koz var. Kürecik e, üssünü kapatırsanız radar üssünü, Malatya'daki üssü, o zaman hem Amerika Birleşik Devletleri'ne hem Batı'ya hem de İsrail'e gereken cevabı vermiş olursunuz. Bakın ne oluyor? Hiç Özgür Özel'den, ben Bayburt konuş, ben dinlemiyorum Özgür Özel'in konuşmalarını. Bayburt konuşmasını özellikle dinledim. Çünkü ben bunu gelecek geçen hafta da söylemiştim hatırlayacaksanız. Kürecik üssünün kapatılması gerekir. Ee, ve e, Özgür Özel'in baskı yapması gerekir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konu üstüne yoğunlamış ama yapamaz. Çünkü Tayyip Erdoğan e, B O P eş başkanı olarak şey yapıyor. E, halkı bu şekilde e, uyutmaya çalışıyor. Efendim İsrail'e karşıymış gibi görünüyor. Hatta hatırlayacaksınız o iki bin yirmi dokuz Ocak iki bin dokuzdaki Davos toplantısında One Minute'in bir şov olduğunu Meral Tamer'in Milliyet Gazetesi'nde bir sene sonra Ocak iki bin on tarihinde bunları açık açık yazdığını, Tayyip Erdoğan'ın adamlarının bakın aman kaçırmayın toplantıyı, biraz sonra şov başlayacak dediklerini anlattım. Şimdi siz ne zaman iktidar olursunuz? Siz görüşlerinizle, siz kadrolarınızla e, iktidar olursunuz.
Ekrem İmamoğlu hapiste ve ben çok samimi, hani olaylar nasıl gelişecek bilmiyorum ama e, ortaya çıkan e, belgeler, diğerleri çok yakında hapisten çıkacağını, bu iki bin yirmi sekiz yılında bile yapılan seçimlere yetişmeyeceğini şey yapıyor, e, gösteriyor. Efendim yok Muharrem İnce gelmiş, Muharrem İnce, Muharrem İnce iki bin yirmi üçte de e, adaydı. Geri çekildi, geri çekilmeyecekti. Bakın siyaset hata e, kaldırmaz. Bir siyasetçinin en önemli sermayesi güvenilir olmaktır. Bir siyasetçi güvenilir olmazsa, peki ben Mehmet, e, Muharrem İnce'yi desteklersem ikinci turda seçilmeyeceğini, e, çekilmeyeceğini nereden garanti edeceksiniz Gizem Hanım? Bir defa çekilmiş e, bir adayı. Yani şunu demek istiyorum. Bu örnekleri vermemin nedeni görüşleri, Muharrem İnce'nin görüşleri nedir? Diğerlerinin görüşleri nedir? Oturmuşlar mıdır? Yani otur, halka anlatabilmişler midir? Şimdi siz bunları bırakıyorsunuz.
Evet.
Ekrem İmamoğlu hapiste birisi, yolsuzluk dosyaları, yani belgeler artıyor. İlk açıldığında belge yok gibiydi. Ama ondan sonra etkin pişmanlıktan yararlanan e, bir takım belgeler gelmeye başladı. Şimdi hepimizin susması lazım.
Gökhan Bey, çok özür dilerim. Ee, ekranda tam da sizin söylediğiniz noktada az önce dakikalar öncesinde bir sıcak gelişme geldi. Aslında dediğiniz gibi operasyonun gidişatı noktasında da önemli bir gelişme. Adem Soytekin, Asoy İnşaat'ın sahibi Adem Soytekin, yani kimdir? İşte İmamoğlu kasası diye adlandırma yapmış. Nedir ne değildir o kısmı bilmiyoruz ama ve çalışanları etkin pişmanlık kapsamında ifade vermişti. İfadesi alınan beş kişiden dördü adli kontrol şartıyla tahliye edildi. Ancak az önce gelen sıcak gelişmenin önemli kısmını aktarıyorum. İfadeler doğrultusunda dün, yani on dokuz Haziran Perşembe günü gözaltına alınan tutuklu İ B B Spor Kulübü Başkanı Fatih Keleş'in oğlu, bakın Fatih Keleş demiyorum, Fatih Keleş'in oğlu ve yeğeni Murat Keleş tutuklandı. Yani ailecek bir durum var burada. Ee, az önce gelen sıcak gelişme. Buyurun siz de tamamlayın.
Yani benim anlatmak istediğim, dava devam ediyor, gelişiyor, belgeler ortaya çıkıyor. Ben kimseye de kefil olmam. Yani e, kimsenin, yani yargı süreci belirleyecek, deliller ortaya çıkacak. E, o, o süreçte belirleyecek. Ama bu uzun bir süreç. Yani bu şeyi de aşacak. Yani olmay yani olmayacağınız bir süreçte olmayacak bir aday üstüne siz bu kadar yatırımı yapıp özellikle Türkiye'nin sorunlarını boşlarsanız, ekonomi ki en önemlisi ekonomi ama dış politikada çok önemli, sığınmacılar konusu da çok önemli. Siz bunları dışlayıp şey yaparsanız, ha bunu açıkladım, derim ki bu e, parti içerisinde, herkes C H P içerisinde, parti içerisindeki e, genel başkanlık partiyi ele geçirme e, mücadelesine yoğunlaşmış durumda, şeyi bırakıyor. Ha, C H P'nin kazanamamasının nedenlerinin altında da e, yatan e, başlıca e, şey e, budur.